Herkese merhaba arkadaşlar, F N Catknight kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Fortnite beşinci bölüm ikinci sezonda ilk defa bir gameplay videosuyla beraberim. Yine uzun zaman sonra yine bir video atıyorum. Bu benim artık klasiğim oldu. Neyse, böyle böyle devam edeceğim artık, bilmiyorum. Ee, yanımda Thomas Shelby var.
Name is Thomas Shelby.
Ne?
Yok canım.
Ee, pardon. Şey, yanımda Taha var.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş buldum. E, ne yapıyorsun, nasılsın?
On numara. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, e, söylemek istediğim bir şey var mı maça geçmeden önce?
Bol kirli bir maç olsun. Tokatlayıp geçelim.
Aynen öyle. Tamam. Biz maça geçmeden önce siz de aşağıdan bir like atıp abone olun. Böylece daha çok kişiyi yanımıza çekebiliriz. Ben şimdi hazırımızı veriyoruz, başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi e, metro merkeze doğru inişimizi yapacağız. Ya haritada çok bir değişiklik yok. Sadece buraya Olimpos Dağı ve Muharebe Meydanı, yukarıya da Gazap Geçidi ve Ölüler Diyarı eklenmiş. E, ayrıyetten geçen sezonki bosslar yok. E, çünkü sezonun hikayesini yakından bilenler bilir. Şey gitti. E, cemiyet şey oldu. Kaybetti savaşı. Şeyler kazandı. Yeraltı ekibi, yani bu Umutların, Jonesy'lerin ekibi kazandı ve Muzaffer kurtuldu. Ayrıyetten geçen sezonda biz bir şey demiştik. Demiştik ki Midas'ın geri döneceği hakkında bir şeyler konuşmuştum. Ee, Midas gerçekten geri döndü. Hatta şuradan haritadan gösterecek olursam Midas'ın e, yatta burada N P C'si bulunuyor. E, bir videoda da belki ona da değinebilirim. Ama şimdi bu videoda düz bir gameplay atacağım. Midas videosuna da bir şeyler düşünürüm. Bu videoyu Eleven ve normal bir gameplay'e adamak istedim. Ayrıyetten böyle bazı karakterleri hiç videoda konuşmadan gameplay halinde yapmayı düşünüyorum. Ee, bu videoya eğer yorum atarsanız ona göre ne o?
Al sana.
Ha, fondip. Sağ ol. Eğer şey olmazsa, hani bir yorum atarsanız ona göre yaparım. Yorum atmazsanız da ben kendi kararıma göre yapmış olurum. Her türlü yapacağım gibi bir şey <laughs> oldu ama belki yapmaya da bilirim. O tamamen kendi isteğim. Şu kanatlar çok iyi. Ee, onu söyleyeyim. Kanatlar bayağı iyi. Ama şöyle bir şey var. Adamların eğer eğimleri güzelse sizi havada bayağı patates edebiliyorlar. O yüzden hani kullanmasını iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü e, çok rahat vurulabiliyorsunuz.
Evet, bu sezonun yeni silahlarından bir tanesi çıktı. Savaş Hakimi Taarruz Tüfeği. Böyle özelliklerini göstereyim. Bu tabi sıra dışı hali. Ama e, bu tüfek çok iyi yani. otuz beş mermili. Bazen çok tepiyor ama bayağı güzel bir silah. Ve ayrıyetten evet işte burada ne var? Şunu da şöyle gösterelim. Tommy Gun. Eskiler bilir. Tommy Gun var.
Ve efsanevi sniper.
Çok iyi. Tommy Gun var. Ve Tommy Gun eskilerin bildiği, çok sevdiği bir silah. Ayrıyetten e, Salı günü galiba Midas'ın tambur tüfeği de geliyor. Tommy Gun'ı da geliyor. Böyle özelliklerini gösterelim. Ayrıyetten e, modifiye de edilebiliyor arkadaşlar. Ve biz de burada efsanevi şey bulduk. E, savaş hakimi tüfek. Ve bu da bekçi pompalı tüfeği arkadaşlar. Bu da böyle. E, bekçi pompalı tüfeğine şöyle diyecek olursak üç mermili. Ama bazen canınızı sıkabilir çünkü genel pompalılarda hep şey vardır biliyorsunuz. Reload yaparken hala rakibe sıkabilirsiniz. Ama bu pompalıda reload yaparken rakibe sıkamıyorsunuz. Yani hala yani illa pompalının reload yapmasını bekleyeceksiniz. E, o sırada da öyle de biliyorsunuz. Ayrıyetten av alma sistemleri değişti. Artık sadece av almıyorsunuz. E, daha şimdi de gördüğünüz gibi bakın yukarıdan drop düşüyor. Peki diyeceksiniz ne alaka droplar? Droplar tekrardan oyuna geri eklendi bu yeni gelen sistem ile. Yeni gelen sistemle beraber dropların eklenmesiyle beraber av panosu da değişti. Artık yer altından gömülü hazine bulma, araba sürme, av hedefi ve e, mühimmat desteği adında dört tane av hedefi, yani av panosu sistemi var. Artık zaten av panosunun ismi de av panosu değil, karanlık talimatlar diye geçiyor. Sezon hakkında şimdilik bunlardan bahsettim. Daha sonra Midas, bosslar hakkında bahsedeceğim videolarda çekmeyi düşünüyorum. Şimdi drop'u açalım. Pompalı çıktı. Ben bunu alayım çünkü ben bunu kullanmayı daha çok seviyorum.
Alsam mı diye düşünüyorum da alacağım.
Al istiyorsan fark etmez.
Lazım olur.
Poseidon. Heh. Ee, biz nereye doğru gidelim şimdi ya? Valla Salim Sinema'ya doğru gidiyorum ben.
Olur.
Yani orada artık ölür müyüz, ölmez miyiz onu da bilmiyorum. Kesin bir şey bilmiyorum.
Bir de ayrıca bu şey gelecekti ya, Salim Sinema'daki bir heykelin karakteri gelecekti oyuna.
Ha aynen, bak onu da göstereyim.
O da mesela şey önemli.
Şu şey olan.
Hemen Ona da gidiyoruz. Ee, evet. Hemen burada.
Şu.
Bu da arkadaşlar e, karakter olarak ekleneceği söyleniyor sızıntıcılar, teoriciler tarafından. Ha tabii eklenir mi eklenmez mi bilmiyorum. Ayrıca yeni bir item daha bulduk. Küçük kalkan balonu. Bu da arkadaşlar e, attığınız yere küçük bir kalkan oluşturuyor. Ve bu kalkanın içine girdiğiniz zaman hasar yemiyorsunuz. Örnek vereyim, Taha'yı şu an rakip olarak düşünün. Ben buna sıkıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Taha hiçbir şekilde hasar yemiyor. Ama bunun içine girdiği zaman Evet, bak kırıldı.
Bunun bir süresi var değil mi?
Ama kalkanın içine gir- girip sıkarsan ee, Taha hasar yiyor. Yani o balonun içine girdiğiniz zaman düşman hasar yiyor. Yani biraz iyi biraz kötü gibi bir şey. Bu arada burada biri ölmüş. Burada sniper falan var.
Evet ve efsanevi. İstiyorsan al.
Efsane mi? Oo, olur.
Evet. Ama holo.
Ama bunu yani şimdilik holo kullanalım. Ne yapalım yani. Burada talimat falan var mı? Talimat var. Şey talimatı var. Av talimatı. Bakın işte buradan
Holo'yla oynayamazsan bende dört x var.
efsane mi?
Hı hı.
Olur, öyle yapalım. Sen at onu bana. Attım ben sana.
Ben ikisiyle de oynuyorum çünkü.
Ben öyle oynayamıyorum ya. İşte şu masalardan arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Ee, daha doğrusu şöyle göstereyim. dört x'de çok dibine girmiş oluyoruz. Bu masalardan demin bahsettiğim dört tane görevi alabiliyorsunuz. Tabi hepsinin farklı oluyor. Halim Sinema oldu buranın adı. Geçen sezon biliyorsunuz burası harabeydi.
Yenilendi.
Çok kötüydü. Havuzun buradayken aklıma geldi. Söyleyeyim hemen. Burası mesela biliyorsunuz ki havuz falan yoktu. Ayrıyetten bana adam sıkıyor. Hadi bakalım şimdi şunu bir öldürelim derken artık yok.
Ve artık yok.
Ha, zincir çıktı. Şu zinciri de göstereyim. Sonra sana vereceğim sana. Ee, Ölüler Diyarı'nın güçleriyle dolu tehlikeli bir yakın dövüş silahı. Uzun menzilli bir kanca atışıyla düşmanlarını güçlü saldırı kombosunun menziline sürüklemeni sağlar diyor. Bu arkadaşlar ilk vuruşta otuz, pardon ilk vuruşta kırk, ikinci vuruşta kırk, rakibi böyle çekerseniz otuz vuruyor. Hatta gelin gameplay'ini yapayım.
Derken
İşte böyle.
çok güzel. Ama bayağı O P bir item.
Bayağı O P yani, kullanmanız güzel olabilir. Tabii ben şimdi bunu Taha'ya vereceğim. Ben size kanatın gameplay'ini daha çok göstermek istiyorum. Çünkü kanat yani bayağı güzel. Çok güzel bir şey. Hani geçen sezon kanca bıçağı vardı. Kanca bıçağından güzel mi? Yani benim gözümde kanca bıçağından güzel. Ama hani herkes herkes için değişir.
Evet ya, kancadan güzel.
Bu arada eli bilenleriniz bilir. El gitti. El artık mefta. El yerde ve ee, Neydi o?
G G.
Pandora sandığı da suyun içine batmış durumda ama hala duruyor. Madalyonların hepsinin artık kendine özgü özellikleri var. E, madalyonlar artık kalkan doldurmuyor.
Şurada bir
Şurada araba var ya. Madalyonlar artık kalkan doldurmuyor.
Madalyon önümüzde.
Madalyonlar özellikler veriyor size. Örnek vereyim, Zeus'un madalyonunu alırsanız çeviklik gücü, yani e, hızlı koşma ve zıpladığınızda daha yükseğe zıplama özelliği falan kazanıyorsunuz. E, eğer ki Ares'inkini alırsanız silahlarda daha yüksek hasar verme özelliği falan kazanıyorsunuz gibi gibi özellikler var. Tabi bunlara bosslarla ilgili bir video çekersem orada değinirim. Çünkü dediğim gibi bu videoyu sadece gameplay üzerine adamak istedim.
Ayrıca bu kancayı arabanın içindeyken de bir kovboy misali sallayıp çekebiliyorsunuz.
Aynen. Ha bu arada bakın altın tavuklar diye bir şey de geldi. Bunları bu şekilde vurduğunuz zaman içinden altın, düşüyor.
Altın veriyor.
Altın düşüyor. Ayrıyetten bunlar yumurtlayabiliyor. Bunlar eğer yumurtlarsa ve siz o yumurtayı açarsanız daha karlısınız. Çünkü içinden üç yüz elli altın çıkıyor. Yani aslında bu tavukları öldürmektense yumurtlamalarını beklemek daha mantıklı olabiliyor. Ama tabii Fortnite'da full savaşa dayalı sürekli atraksiyon geçtiği bir oyun için beklemeye vakit olacağını pek sanmıyorum.
Ayrıca mada- madalyonların her şey değişti yani. Görünümünden tut, verdiği özelliklere kadar her şey baştan sona değişti.
Yani geçen sezon madalyonlardan korkuyorduk. Bu sezon daha da bir korku var artık.
Sıkıntı yaratıyor yani.
Aynen öyle yani. Bayağı sıkıntılı. Şunu da alalım. Bunu da göstermiş olayım. Drop'u gösterdik, avı gösterdik. Bu da araç talimatı. Yırtıktan bir araç inecek ve ee, beş yüz kilometre mesafe gittiğim zaman ee, altın verecek. Görev bu şekilde. Şimdi mesela bakın orada yırtık patlaması oluyor. Eski sezonlardan hatırlayanlar hatırlar. Yırtıklar patlama olayları falan vardı. Yırtık patladı ve içinden Whiplash düştü. Buna bindiğimiz zaman tabii benim aracımın şeyine bürünecek, kaplamasına bürünecek. O bir şeyi değiştirmez. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yanda şu anda sayacımız ilerliyor. Ha, bu arada illa böyle sürmenize de gerek yok. Böyle spin atarak da görevi yapabiliyorsunuz. Öyle de sayıyor. E, ayrıyetten şurada şey var. Ona da göstereyim size. Hazır çıkmışken ve varken. Yeraltı kasaları geldi. Yeraltı kasalarından da çok güzel loot çıkartabiliyorsunuz. Yani yeraltı kasası bulmaya bakın sürekli. Yeraltı kasanın da görünümü bu şekilde. Buradan aşağıya indiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi bayağı bir loot çıkabiliyor.
Destansı sniper var ama işimize yaramaz.
Yani bizde efsanevi var zaten. Sende Tommy Gun yok mu?
Yok.
Niye almadım peki?
Ne bileyim. Bu maç Poseidon'un silahıyla.
Benle oynarken full Tommy Gun çekersin. Video dışı.
Aslında alabilirim.
Video dışı hep Tommy Gun çekersin. Burada vazgeçiyorsun.
Şu an çektim. Ve rakip var üstümüzde.
Adam mı geliyor?
Aynen öyle. Burada. Bana bir sniper.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bam.
Oo. Çok eğim kaçırdım.
Evet. Bu arada hani beni bilenler bilir. Şimdi sürekli bütün videolarımı izleyenler. Sizce bende gelişmeler var mı? Bunu da yorumlara bekliyorum. Ben, gelişmeler var mı? İlk videodaki oynayışımla günümüze kadar olan oynayışıma bir bakın ve yorumlayın. Gelişme var mı bende, yok mu? Bunu da bir öğrenelim. Ee, modifiyelerimi yaparken burada da bir şeyden bahsedecektim. Neden bahsedeceğimi unuttum. Ha, e, iki x dürbün kaldırıldı. iki x dürbün yerine termal dürbün eklendi. Termal dürbün ise e, kimine göre iyi, kimisine göre kötü oldu. Ama şöyle bir şey, termal dürbün aslında güzel bir dürbün. Çünkü şöyle bir şey, eskiler bilir şimdi. E, termal özel nişancı tüfeği diye bir tüfek vardı. Bu dördüncü bölüm üçüncü sezona ait. O tüfekte de bu şekilde yaptığınız zaman termal oluyordu. Hatta bizimkilerde bir deneyeyim, Tağ'da falan bakalım işe yarıyor mu? Evet, yarıyor. Örnek vereyim, mesela Poseidon'a bakın. Poseidon şu an kırmızı görünüyor. Çünkü neden? Poseidon bir insan, bir rakip olarak saydığı için onu kırmızı gösteriyor. Ama rakip olmayan yerleri mavi gösteriyor. Ha tabi illa böyle de oynamak zorunda değilsiniz. Bastığım gibi kapandı. PlayStation'da L üçe bastığınızda kapanıyor. Bilgisayarda neye bastığında kapandığını bilmiyorum.
Ee, bizde de sol shift.
Sol shift. Xbox'ta o zaman nasıl kapandığını hiç hiç bilmiyorum. Xbox'ta nasıl kapanıyor bilmiyorum ama Xbox'ta da muhtemelen e, analogla falan kapatılıyordur. Gerçi Xbox'ta tek analog var ama.
Yani.
Yo, tek analog değil. İki analog var değil mi Xbox'ta, ama birisi farklı yönde.
Yani ben tek diye biliyorum ama.
Oha, adam geçiyor önümüzden.
Ve madalyonlar.
Adam geçiyor önümüzden.
Biz şey alalım ya. Ee, N P C alalım diyeceğim de varmış zaten. Doğru, Poseidon var. Ee, bu da şey işte size bahsettiğim yerden gömülü hazine çıkma şeyi, talimatı. İki adet gömülü sandık çıkarır. Bu sandıkları bulup ödülleri kazan diyor. Onu buluyorsunuz. Loot kazanıyorsunuz. Altın veriyor falan. Şimdi bakalım. Adamlar geldi.
Bunlar madalyon değil mi? Aynen.
Madalyon. Aa dur dur dur. Hadi be.
Şöyle bir şey yapacağım. Sen bir bit.
Poseidon'u dirilt diyemiyorum değil mi? Yok. Öldüm.
O ne ya?
Dağdan sıkıyor ya. O çatıdaki Bir yerde.
Evet, bayağı tepede. Kalkanı gitti.
Öldü o, ona biri daha vurdu sanki.
Ve
bitti. Evet. on beş canı varmış be. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ta senin diyeceğin bir şey var mı?
Yani win alamadık ama sıkıntı yok. Güzel maçlardı. En azından beşinci sezon ikinci bölüm tanıtım gibi bir şey oldu.
He, o şekilde bir şey yapmaya çalıştık.
Güzel videoydu.
Win alsaydık daha da süslenmiş olurdu ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.